Anlatacağım mesele Resulullah'ın cömertliği, ahlakı. Onun hayatından, sahabenin dilinden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nasıl cömertti onu anlatacağım şimdi. Kardeşler, yine başlıklar halinde anlatmaya çalışacağım. Siz bunların her birini zaten biliyorsunuzdur. Kısa olanları anlatacağım, uzun olanları başlıklar halinde özetleyeceğim size. Ta ki vaktimizi iyi değerlendirelim. Birinci konumuz şudur ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle bir cömertti ki ama Ramazan ayında daha cömertti. İmam Buhari bunu naklediyor İbn Abbas'tan. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Ramazan ayında hiç olmadığı kadar cömertti. Yani cömertti, Ramazan ayında daha cömertti. Hatta bununla alakalı hadisin lafzında şu geçiyor kardeşler. Der ki Ramazan'da Cibril aleyhisselam ile görüştüğünde daha cömert olurdu. Şarihler bu hadis üzerine değerlendirmeler yapmışlar. Demişler ki peki neden böyleydi? Bir, Ramazan'ın bereketi. Ramazan'ın bereketi zaten Kur'an'ın yeryüzüne inmesiyledir. Cibril'in gelip Peygamber aleyhissalatü vesselam'la mukabele yapması, ayetleri tekrar etmesi, sureleri tekrar etmesidir. Ne zaman ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Ramazan ayında Cibril'le görüşüyor, aleyhissalatü vesselam Ramazan ayında daha cömertti diyor. Demek ki Ramazan ayının Resulullah aleyhissalatü vesselam üzerinde çok büyük bir etkisi vardı. Yani bu şu demek değildi. İyiydi, daha iyiydi. Yoksa mükemmeldi zaten ama Ramazan ayında daha daha cömertti. Daha daha cömertti. Bunu diyebiliriz ki bu da Aleyhisselatü Vesselam'ın cömertliğini ortaya koyan bir noktadır. İkinci bir başlık ise kardeşler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın cömertliği öyleydi ki akıllar hayrete düşüyordu. Normalde sizden biri bir şey istediği zaman kızarsınız. Mesela biri geldi sizden bir şey istedi, verirsin. En ahlaklı olan adam istediğini verir. İkinci defa bir daha ister, bir daha verirsiniz belki çok ahlaklıysanız. Üçüncü defa istediği zaman ya git dersiniz, kızarsınız. Adama tepki gösterirsiniz. Ama Resulullah'ta bu yoktu. Bakın Cabir diyor ki Allah Resulü kendisinden istenilen hiçbir şeye hayır dememiştir. Ali radıyallahu anh diyor ki peygamberimizden bir şey istenildiği zaman o şeyi yerine getirmek isterse tamam olur derdi. Yerine getiremeyeceği bir şey olsaydı sükut ederdi ama hayır demezdi. Cabir yine anlatıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam o kadar cömertti ki asla ama asla yok demezdi diyor. Enes anlatıyor radıyallahu anh.
Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey de saklamazdı. Yani onun saklı bir şey yoktu. Biraz sonra onun örneklerini vereceğim. Mesela şu rivayete dikkat edin kardeşler. Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Diyor ki Ensardan bazı kimseler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiler ve sadaka istediler. Aleyhisselatü Vesselam da onlara sadakayı verdi. Sonra onlar yine istediler. Aleyhisselatü Vesselam yine verdi. Sonra onlar yine istediler. Aleyhisselatü Vesselam yine verdi. Sonra onlar yine istediler. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki yanımda mal kalmadı dedi. Ve şöyle dedi. Yanımda mevcut olan sadaka malını sizden asla saklamam dedi. Kim dilenmekten sakınırsa Allah Azze ve Celle onu iffetli yapar dedi. Akabinde kim insanlara el açmazsa Allah onu zengin yapar. Kim sabretmek isterse Allah ona sabır verir dedi. Ve devamında hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve sabırdan daha geniş bir nimet verilmemiştir dedi. Bir önceki dersimize atıf yapabiliriz sabrın öneminden bahsederken. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelip bir şey isteyene kızmıyor. Dikkatinizi çekerim, kızmıyor. Kızmadığı gibi istediğini veriyor, veriyor, veriyor ta ki yanında hiçbir şey kalmıyor. İşte bu gerçekten akılların hayrete düştüğü bir şey. Hani biz diyoruz ya, alemlerin Rabbi olan Allah'tan isteyin, isteyin, isteyin. Çünkü Allah kendisinden istenilmediği takdirde kızar, kula kızar, gazap eder diyoruz. İnsanlar arasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanların en cömertiydi. Çünkü Allah cömerttir, cömert olanı sever. Peygamber bunu biliyordu. Bildiği için bir insan olarak da elinden geldiği kadar cömert davranıyordu. Nasıl ki alemlerin Rabbi olan Allah bize sınırsızca nimetler veriyor. Karşılıksız nimetler veriyor. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlar arasında verdiği nimetler, insanlara verdiği sadakalar, cömertlikler bu şekildeydi. Çünkü o alemlerin Rabbi olan Allah'tan bunu öğrenmişti. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biri kendisinden bir şey isteyince, veremeyince üzülürdü. Çok tuhaf. Adamın biri geldi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki bana bir şey ver dedi. Bir şey istedi. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında hiçbir şey yoktu kardeşler. Ömer radıyallahu anh da dedi ki, peygamberin yanında oturuyordu. Ey Allah'ın elçisi dedi. Verebileceğin bir şey yoksa fakirlerin ihtiyaçlarını karşılamak zorunda değilsin dedi. Neden üzüyorsun kendini dedi. Oysa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu sözden hiç hoşlanmadı. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam bir şeyden hoşlanmadığı zaman yüzünden anlardın. Kıpkırmızı olurdu. Sevindiği zaman da ay gibi olurdu. Sahabe onun hoşlanıp hoşlanmadığını anlardı.
Ömer'in bu sözünden Aleyhisselatü Vesselam hoşlanmadı. Akabinde bir tane mecliste bulunan bir adam daha dedi ki ya Resulallah, cömertlikten asla ayrılma, korkma, Allah seni hiçbir zaman muhtaç bırakmaz dedi. O adamın sözlerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok sevindi. Çok sevindi. Hazreti Peygamber'in iyilikseverliği böyleydi kardeşler. Bir fakir kendisinden bir şey istediği zaman veremediği takdirde üzülürdü. Bu nasıl bir şey? Bu akılların hayrete düştüğü bir şey. Biz burada anlamıyoruz. Gerçekten anlamıyoruz. Biz bu işin neresindeyiz diyebiliriz yani. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken yanına bir tane bedevi geliyor. Eteğine yapışıyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bazı önemli ihtiyaçlarım kaldı. Namazın sonunu beklersek belki onları unuturum. Gel şunları yap da namazını öyle tamamla diyor. Bizden birine böyle bir şey söylense biz o adama münafıklık damgası vurur, kovarız meclisten. Aleyhissalatü vesselam namazını bırakarak bedeviyle birlikte gidiyor ve istediklerini yapıyor. Sonra dönüyor, namazını kılıyor. Yani insanlara hayır demezdi kardeşler. Asla hayır demezdi. Üçüncüsü ise kardeşler, o kadar cömertti ki onun cömertliği, onun ahlakı insanlara İslam'ı sevdiriyordu. Bu dehşet bir durum. Hani sen bir şeyler ortaya koyarsın, o ortaya koyduğun şeyden dolayı insanlar bakar der ki bu ne güzel bir adam. Vallahi bu adamın inandığı ilah hak ilah. Söylediği din hak din der. Dolayısıyla öyle bir ahlak ortaya koyuyordu ki aleyhissalatü vesselam insanlar İslam'ı sevmeye başlıyordu. Bakın şu rivayete dikkat edin. Bunu kim yapar? Kendi nefsinize sorun. Enes bin Malik anlatıyor. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bir şeyler istedi bir adam. Aleyhissalatü vesselam ona iki dağ arasındaki koyunları verdi. Düşünün yani geliyor adamın biri, farklı farklı lafızları var. Bazı rivayetlerde işte keçi, bazı rivayetlerde koyun olduğu söyleniyor. Ama şurada ittifak var ki iki dağ arasında bir sürü koyun var. Adam gelip bir şey istiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki al onlar senindir diyor. O adam da kavmine gidiyor, diyor ki ey kavmim, İslam'a giriniz. Çünkü Muhammed fakirlikten korkmayarak bağışta bulunuyor diyor. Şimdi Burası çok önemli kardeşler. Aleyhisselatu vesselam'ın fakirlikten korkmaması zaten peygamber olduğunun bir işaretidir. Genel olarak biz insanların tamamı şeytanın oyuncağı olduğumuz için hep fakirlikten korkuyoruz zaten. Oysa Resulullah sanki gelecekmiş, sürekli gelecekmiş, gelecekmiş gibi veriyordu. Ondan dolayı adam diyor ki o vermekten korkmuyor. O çok cömert. Hadi İslam'a girin diyordu. Enes bin Malik bu sözün üzerine şunu söylüyor kardeşler. Burası çok önemli. Bu Enes bin Malik'in yorumu. Diyor ki bir adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ancak dünyalık bir maksat ile gelirdi. Fakat akşam etmeden dini artık onun için dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha çok sevdiği ve değerli tuttuğu bir şey haline gelirdi. İlk başta insanlar mal için gelirdi. Sonra Allah Azze ve Celle'nin takdiriyle Allah kalplerine İslam'ı sokardı ve İslam'ı severlerdi. Bu da onun nübüvvetinin işaretlerindendir. O anlardı belki de. O insanların mala tamah edip sonradan hidayet bulacağını belki de anlardı. Çünkü Allah Azze ve Celle ona bildirirdi. Dolayısıyla bu da çok önemli bir detaydır kardeşler. Bunu da bilmek lazım.